Aleyna'dan başlayalım. Kendisi zaten eline not almış, kağıdını doldurmuş. Evet Aleyna buyur. Nimet ablanın temizliğini yorumla.
Mutfaktan başlayayım. Mutfak dolabının üstten, ya mutfaktan başlaman öncelikle çok güzel olmuş. Çünkü evin en kirli yeri, yağlı yeri mutfaktı.
Teşekkürler. Evet, evet.
E, mutfağa gelince mutfağın üstüne almışsın, beğendim, yağ falan çıkmış. Ocağın üstünde o dolap var ya, onun içi, e, içi güzel olmuş ama alt tutma yeri var ya,
Ha.
Kapakları.
orası yapış yapıştı.
Ama işte yaptım, terledim oraları ben.
İşte keşke uğraşsaydım, benim de çok yağlıydı ve ben çıkardım.
Uğraştım, çok uğraştım, çok uğraştım.
Ne olursa olsun çıkardım. Raflara gelince buzdolabının, e, rafları almışsın, tezgaha koymuşsun, onu sevdim. En azından köpürt bir yere bırakmamışsın, o güzeldi.
Tamam.
E, onun dışında farklı.
Raflar temiz olmuş mu peki?
Senden böyle güzel cümleler kurmak çok ne bileyim ben.
Raflar temiz olmuş, evet.
<laughs>
E, camları silmişsin e, ama camın bu ara yerleri var ya, küçücük bir yer.
Ha önce. Ha.
Oralarda çok toz vardı. Yani baktığımda şöyle gözüm, evet.
Oluklarında mı?
Ya oraya bir ne bileyim bir tornavida, bir çatal, bir şey bezle alabilirdin.
Terledim.
Ter, orası terlenmez.
Terledim.
Orası bez sokacaksın oraya, fırçalayacaksın.
Yok, önce bir kaba pisliğini aldım, terledim. Ondan sonra şey zaten köpük sıktım.
Yani olmayan yerler var. Bir de e, geldiğimde de söyledim.
Ama yaptım yani.
Lütfen sözümü kesme.
Hı hı.
Zamanı çok harcamışsın. Salonda ne kadar harcadın?
Yani sonuçta yetiştirmiş mi şimdi?
Yetiştirmiş gibi duruyor.
Şimdi sanki böyle Aleyna e, küçük şeyleri bahane ediyormuşsun gibi yorum yapıyorsun.
Koltuğu...
Şu anda o dikkatimi çekiyor benim.
Yok, hayır.
Bir saniye Nimet abla.
<laughs> Başladı.
Yani şimdi cam temiz olmuş mu olmamış mı?
Camın tam beğenmedim. Orta kısmını beğenmedim. Yanlar olmuş.
Neyi var mesela?
E, kapağını açtığınızda o arası var ya.
Hayır ben şimdi camdan arasını demiyorum, şu camdan.
Ha, cam olmuş, cama bir şey diyemem.
Cam olmuş.
Çerçeveleri beğenmedim ben.
Çerçevesinin nesi var?
Terledim ben, üstten aşağı kadar terledim.
Şu kulbunun alt tarafını beğenmedim. Ee, bir de açtığınızda o arada tozlar vardı.
Bak. Sen.
Kenarda da vardı.
Bak.
Ee, salona gelelim. Koltukları silmişsin, ellerine sağlık ama dem şey, bu derileri beğendim de şeyler olmamış.
Teşekkür ederim. Hı.
Bazı çıkmayan yerler vardı.
Evet, çünkü koltuklar çok eskiydi.
Bazıları hiç çıkmaz. Oraları gördüm ama çıkabilecek yerler de vardı. Orayı ya gözden kaçırdın ya olmadı.
Yok yok, o bezleri şey biraz karıştırdım.
Olabilir.
O yüzden e, telli böyle bez olaydı.
Hı hı.
Sonradan şey yaptım bezi, o yüzden.
Ee, banyonun bu el yıkadığımız yerin borusunu hiç şey yapamasın, alt kısmını.
Hı hı.
Borusu olmuş, alt kısmı var ya, orayı bırakmışsın, olmamış orası.
Terledim, su döktüm, kremledim iyice.
Terlenmemiş orası, hayır, kesinlikle olmamış, yok.
Hayır, yaptım, yaptım. Sen demek ki e, sabah bakmamışsın oraya.
Ee, ben oralı hepsine baktım, özellikle banyoya baktım. Biliyorsun klozet çok güzel olmuş, emek vermişsin, orayı beğendim, o yüzden benden artı bir puan alacaksın.
Tamam. Teşekkürler.
Ee, bir de şuna geleceğim. Ee, burada ben seni ağlatmışım, yani öyle hissettim. Daha sonradan başta orada o anki sinirle, yani hani ağlattığımı düşündüm diyeyim sana.
Hissettim. Hissettim derken?
Yanlış kelime.
Düşündün mü? Ay inanamıyorum.
Şöyle söyleyeyim Nimet Hanım, lütfen sözümü
İnanamıyorum
Bir Aleyna, Aleyna bir
kesmeyin.
Aleyna, neyse.
tamamlasın. Evet.
Ee, Kadir Bey ilk beni çağırdığında konuştuğumuzda o an çok sinirliydim. Senin bana hafta boyunca yaptığın o ağır sözler aklıma geldikçe özür dilemek istemedim ama annem yaşındasın ve eğer ben orada seni gerçekten kırdıysam, espri yapmıştım ama sen yan, yanlış bak.
Es, onun esprisi olmaz. Kusura bakmayacaksın. Şimdi benim bayramlık ağzımı açtım. Onun esprisi olmaz yani.
Şöyle bir ö- ö- şey ön tarafında çok pislik vardı ondan dolayı.
Ee, <laughs> ne oldu? Niye kekeliyorsun?
Tamam.
Ben kendi adıma özür dilerim ablamsın. Ben tamam et veya etme, insanlık bende kalsın.
Ben kabul etmiyorum. Hı hı. Ama sen etmişsin evet.
Ben özür dilerim.
Tamam, ben kabul etmiyorum.
Peki Aleyna özrünü diledi.
Puanımı vereyim.
Aleyna'dan puanını alacağız. Evet Aleyna, Nimet ablanın yaptığı temizliğe on bin liraya almanıza dakikalar kala kaç puan veriyor?
Benim sana puanım üç.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Ablacığım benim evim kadar yağlı bir ev yoktu.
Ben üçü hak etmedim. Hayır, senin en azından dolapların küçüktü.
Ve
Haksızlık yapıyorsun. Başından beri de söyledim.
dolabın küçük büyük olması önemli ki pisliği önemli.
Hayır, haksızlık yapıyorsun.
Buzdolabını da beğenmedim.
Ben bu ev üçlük bir ev değil. Dört saat boyunca elimden geldiği kadar temizliğimi yaptım.
Aleyna yorum yap yorum yaparken dedin ki klozeti beğendim, onun için benden artı bir puan alacaksın dedin.
Evet, artı bir oydu.
Peki bir şey sorabilir miyim Kadir Bey?
Tabii.
Bu evin benim evimden ne farkı vardı? Benim klozetimde hiçbir leke kalmamıştı.
Ben sana dünün
Ben duşakabinin altını dahil temizlemiştim ve bunun duşakabinin altında örümcekler dans ediyor.
ben sana dünün sebebini e, puanımı tamam ben sana sebebini puanımı vermeden önce zaten söylemiştim.
Birinciliğe gidiyor o yüzden. Aleyna bak şimdi.
Teşekkür ederim, yani vicdanım
Rica ederim.
Aleyna, eğri oturacaksın, doğru konuşacaksın.
rahat, hiçbir şey demiyorum. Buraya temizlik yapmaya geldim.
Bu ev üçlük bir ev değil.
Ama camlarda bazı sıkıntılar vardı. Mutfak dolaplarında yağlı yerler vardı. Benim dolabımda bir tane bile yağ bulamazdın.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Şimdi ben ne kadar emek verdim sen de gördün.
Elimden geldiği kadar yaptım. Burada herkes emek veriyor.
Sen beni bu hafta boyunca fazlasıyla kırdın. Ben yine sana büyüklük gösteriyorum.
Yok yok, o bir ayrı, o bir ayrı.
Başka hiçbir şey de demiyorum.
Peki Cansu'dan devam edelim.
Benim puanım bu Kadir Bey.
Nimet abla öncelikle <clears throat> eline koluna sağlık.
Hı hı.
Ee, banyodan başlayayım ben de.
Sağ ol, teşekkürler.
Bu sefer bir değişiklik olsun.
Nasıl istersen.
Banyonun camına sanırım dokunmadın. Banyonun camı çünkü olduğu gibi duruyordu.
Bayağı bir kirli olduğu için demek ki orayı,
Ama çıkabilecek lekeler vardı. Büyük bir ihtimalle oraya dokunmamışsın.
ama ben yaptım elimden geldiği kadar.
Ee, salonuna geliyorum. Koltuklarına geçeyim. Koltuklarında zaten çıkmayacak lekeler belli oluyordu. Onu geldiğimde de söyledim. Onun dışında eline sağlık, koltuklarda çıkabilecek lekeleri çıkardığını düşünüyorum. O zaten o koltuğun kenarındakini denedi arkadaş, çıkmıyordu.
Cansu nasıl düşünebiliyorsun acaba, ben anlamıyorum ya gerçekten.
Neyi nasıl düşünebiliyorum?
Lekeleri çıkarabildiğini nasıl düşünebiliyorsun?
Lekeleri çıkabilecek lekeleri çıkartmış.
Çıkan yerler vardı.
Göz görüyor.
Neyse tamam, ben sıram geldiği zaman konuşacağım.
Çıkmayacak olan yerleri sen çıkacak dedin. Ki denedin, çıkartamadın da.
Kim çıkartamadı?
Buradakini çıkardın, oradakini çıkarmadın.
Kim çıkartamadı?
Buradakini çıkardın, oradakini çıkaramadın.
Sevda o çıkmaz.
Şey, e, şey mi o tükenmez kalem
Her şeyi biliyorum demekle olmuyor.
Evet.
çıkmaz.
Duvarda olsaydı yine böyle tellerdik ederdik ama çıkardı.
Suni deride çıkmaz. Gel.
O çıkmaz Sevda ya.
Tamam.
Keşke bunu Sevda kendi gününde yapsa.
Beklemiyorum.
Vallahi dört verdim sana kız. Ben onu çıkartırım dedin ya.
Onun dışında buradaki
Tamam, hayır.
Niye çıkartamadın?
Tamam.
Ben onu çıkartırım dedin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kabul et.
Ben onu çıkartırım dedin, çıkarsaydın. Çıkarsaydın alnından öpecektim seni.
Tamam. Tamam, kabul ettim, ben onu çıkaramadım zaten.
Ama önce ne dedin?
Tamam, çıkacak zannettim.
Ben onu dedi çıkaracağım dedin. Demek ki temizlikten anlamıyorsun. Otur aşağı.
Peki mutfağa gelelim.
mutfağa gelelim. Abla dolaplarında yağ var. Dokunduğum zaman elime yapışıyor. Evet sildin, gözlerimle gördüm.
Tek tek terledim.
Sildin ama yeteri kadar olmamış.
Evet kremledim.
Bir de ben şunu söylemek istiyorum. İlk geldiğimizde telliyordun, elinde bir de mavi bez vardı. Teli sürdün, peşine mavi bezi sürdün, tekrar teli sürdün, dolabı öylece bıraktın. Ki o mavi bezin de çok kirliydi, artık siyahlaşmaya dönmüştü.
Ben suyumu dakika başı değiştirdim.
Ben bezinden bahsediyorum.
Allah aşkına yapma
Bezi de
Bir
Cansu ya.
değiştirseydin.
saniye.
Bezlerimi bile yani ayrı kullandım.
Ben bezinden bahsediyorum. Tamam suyunu...
Bak dolabın üstüne başka bir bez kullandım. Onu koydum bir köşeye. Buzdolabına ayrı bir bez kullandım. Onu koydum köşeye. Siz Allah aşkına bezlere mi taktınız ya?
E, takmazsın abla,
Bu mu
Ben, ben
bezle siliyorsun
yani?
ilk günden beri, ben ilk
her yeri.
Bu mu yani?
günden beri özellikle bezlere zaten dikkat ediyorum. Bunu yorumlarda da söylüyordum.
Peki Cansu, mutfak dolaplarındaki yağları gördüğün için mi dedin ki Nimet'in e, eli değil çenesi çalıştı?
Evet, çünkü Nimet abla eli çok yavaştı.
İş yapışını beğenmedin mi?
Evet, mutfakta beğenmedim.
Beğenmedim.
Evet, mutfakta beğenmedim.
Peki Cansu, senden de puanını alalım. Evet, Cansu puanını verdi. Bakalım on bin liraya dakikalar kala Cansu Nimet'e kaç puan verecek?
Dediğim gibi eline koluna sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sana puanım üç.
Siz aranızda mı anlaştınız yoksa ikiniz?
Aha. Ha, biz
Abla konuşmak yasak.
Üç üç verdiniz de.
dışarıda biz dışarıda işimiz gücümüz yok. Biz hangi Nimet'e kaç puan versek diye konuşuyoruz.
Üç üç veriyorsunuz da ben ne dedim ama bir kere de Allah aşkına beni yanıltın ya. Bir kere de yanıltın beni ya.
Eğer bir şey söylüyorsan, bir şeyin üzerine gidiyorsan senin mükemmel yapman lazım ki sana biz güzel bir puan verelim.
Hayır. Hayır. Camda.
Diyelim ki ya Nimet Hanım sekiz senedir bu işi yapmış.
Sen mi diyeceksin onu? Hiç inanmıyorum.
Sen yapsaydın verirdim.
Bana rol yapma. Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.